Bu anlaşmanın akabinde biz de burada Sayın Şoygu'yla bir mutabakat muhtırası imzaladık. Şimdi bunların hepsi çerçeve. Bunun altını doldurmak için çalışmak gerekiyordu. Bu konuda teknik heyet geldi Rusya'dan, geniş bir heyet. Burada 37. Kuruluş Yıldönümünü kutladığımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güven içinde olması için elimizden gelen her türlü desteği sağlamamız lazım. Oranın güvenlik içinde olması lazım, güven içinde olması lazım, güvenliğinin sağlanması lazım ki arkasından refah gelebilsin. Bu konuda bizim tutumumuz belli. Kıbrıs Türkiye'nin milli bir meselesidir. Bu yeni dönemde de aynı şekilde bu devam edecektir. Daha önceki yaptığımız tutum ve durumlarımız, düşüncelerimiz neyse aynı duruştayız, aynı bakış açısı içindeyiz. Tabii ki bizim dileğimiz, temennimiz barışçıl yol ve yöntemlerle, siyasi yol ve yöntemlerle efendim, kalıcı bir çözümün ortaya çıkmasıdır. Ve bu arada tabii Rumların bu uzlaşma tutumlarından vazgeçmesi lazım. Türkiye'nin oradaki Türk varlığının kabul edilmesi lazım. Onların egemen ve eşit efendim, unsurlar olduğunun bilinmesi lazım. Bunun için zaten herhangi bir oldu bitti de müsaade etmeyeceğimizi defaten söyledik. Bunu zaten mümkünatta yok arkadaşlar. Biz burada Türkiye olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hakkına, hukukuna her zaman olduğu gibi bugün de sahip çıktık, çıkacağız. Hiçbir şekilde onların hakkını çiğnetmeyeceğiz ve hiçbir oldu bitti izin vermeyeceğiz. Bu garanti ve ittifak anlaşmalarından vazgeçmek mümkün değil. Bunu bilin arkadaşlar. Daha önce yapılmış olan garanti anlaşmaları var. Bu çerçevedeki ittifaklar var. Bu konuda biz garantörüz ve garantör haklarımızı ve sorumluluklarımızı yerine getirdik. Ve bundan sonra da getirmekte kararlıyız. Ve tabii sadece bu değil, diğer taraftan da tamamen teknik ve bilimsel çalışmaları sürdüren bizim orada gemilerimiz var, araştırma gemilerimiz var. Bu gemilerimiz çalışmalarını sürdürüyorlar. Biz de onların güvenliğini ve sağlıyoruz, onlara refakat ediyoruz. Bu konuda da hakikaten kararlıyız. Ez cümle, özet olarak söylemek gerekirse Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bizler karada, denizde, havada ülkemizin ve milletimizin hak, alaka ve menfaatlerini korumak ve kollamakta kararlıyız arkadaşlarım. Bu konuda gerçekten yoğun bir çalışma yapılıyor. Gerçekten büyük bir gayret var. Bundan dolayı da bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum.